Mustafa Kemal mi Atatürk mü denmesi hususunda güncel olarak yürütülen bir tartışma var. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu Mustafa Kemal demeyi tercih ediyorum demişti ve bu yüzden de partisi içinde e, toplum ve aydınlardan e, tepki almıştı. Hakikaten Mustafa Kemal mi demeli, Atatürk mü demeli, ikisinin arasında bir fark var mı? Ee, öz olarak öz, öz meselesini mi tartışmalıyız? Ee, gündem mi değiştiriliyor? Yoksa başka niyetler de var mı? Bunları bir bu sorulara yanıt bulmaya çalışalım. İlk önce Mustafa Kemal mi demek doğru yoksa Atatürk mü demek daha doğru sorusunu yanıtlayacak olursak, bir kere e, kişilere sadece soyadıyla, e, sadece adıyla hitap etme, etmek e, örf ve adetimizle bağdaşmıyor. Ya tam olarak ad ve soyadını söyleyeceğiz ya da sadece soyadını söyleyeceğiz değerli dostlar. Onun için e, soy, adla yetinmek doğru bir yaklaşım değil. Kaldı ki yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verildiği için bu tarihten sonra da zaten bizim Atatürk e, soyadını da kullanmamız gerekiyor. E, bakın bu hatayı Milli Eğitim Bakanlığı da düş-, düşüyor. Sosyal Bilgiler dördüncü sınıf, beş, dört ve beşinci sınıf kitaplarını açtığımızda Milli Mücadele'nin kahramanları Fevzi Çakmak, İsmet İnönü, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir'den ya Paşa, ya Bey ya da e, soyadlarıyla beraber İsmet İnönü, Kazım Karabekir, Ali Fuat Paşa, Ali Fuat Cebesoy gibi ifadeler kullanılıyor ama Atatürk için sadece Ga-, e, Mustafa Kemal ifadesi kullanılıyor. Dolayısıyla aslında Milli Eğitim'in düştüğü bir hataya düşürmüş oluyor. E, Atatürk de zaten kendisine e, Atatürk denmesinden hoşlanır. Bakın Atatürk, Türklerin atası anlamına geliyor. Dolayısıyla Canan Kaftancıoğlu'nun canının sıkıldığı bir mesele bu mudur? Ee, aslında buraya kendisinin net bir yanıt vermesi gerekir. Yoksa e, bu tartışma devam edecek gibi değerli dostlar. İkincisi, bana da Mustafa Kemal daha inançlı, daha kararlı, daha devrimci bir ifade olarak geliyor. Dolayısıyla ben Atatürk yerine Mustafa Kemal kelimesini, e, ifadesini kullanmayı tercih ediyorum şeklinde yaklaşım var. Bakın bir e, sendikanın il başkanı, Atatürkçü dediğimiz bir sendikanın il başkanı şöyle bir ifade kullanmış. Mustafa Kemal daha inançlı, kararlı bir duruşu sergiliyor. Halkın kurtulu, halkı kurtuluşa ulaştırmak için güzel günlere inanan ve, inanan ve bunun için mücadele eden bir önder anlamına geliyor. Peki o zaman Atatürk bu, bu anlama gelmiyor mu diye sorduğumuzda yok canım ben başka bir şey kastettim diyecek değil mi? Atatürk de bu anlama geliyor. Yani lafı evirip çevireni başka tarafa getirmenin bir gereği var mı? Atatürk de devrimci bir ifade. Gazi Mustafa Kemal'di ama bir yerden sonra soyadı kanundan sonra artık Atatürk denmiş. Siz kendisine bu soyad verildikten sonra sadece adıyla hitap edebilir misiniz? Bu doğru bir yaklaşım değil. Dolayısıyla e, sadece Atatürk'ün devrimci, kararlı bir tutumu işaret etmeyen bir algıya hizmet etmek de e, maalesef e, sıkıntılı bir durum. E, peki bir de şöyle bir tartışma var. İşte gündem değiştiriliyor. İşte bak iktidarın bu kadar hatası var falan. Acaba şunu düşünmek lazım. Kaftancıoğlu bunu tam da gündem değiştirmek, Atatürkçüleri e, bir şeylere alıştırmak için bunu gündeme getirmiş olamaz mı? Niye en baştan bu eleştiri Kaftancıoğlu'na yöneltilmiyor da Atatürk lafının, sözünün kullanılmasını savunan bizim gibi insanlara yöneltiliyor? Bir kere bunu düşünelim. İkincisi, bu zaten C H P'nin içinde tartışılan bir husus. Ha denebilir ki C H P'nin içerisindeki değişik grupların birbirini daha altta bırakmak için yürü, yürüttük, yürüttükleri bir tartışma. İşte bakın yine dolayısıyla gene geliyoruz aslında bu gündem değiştirmenin e, Kaftancıoğlu ve C H P kaynaklı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun parti içerisinde çözülmesi gerek, gerekmez mi? Yani bunu eleştiren toplumu, aydınları eleştirmek yerine aslında kaynağını eleştirmek daha doğru bir tavır olarak gözüküyor değerli dostlar. İşin bir de bazılarımız şunu söylüyor. E, hiç Kaftancıoğlu'nun meselesini sanki e, gündeme getirmeksizin ya meselenin özüne bakalım. Önemli olan Mustafa Kemal gibi davranmaktır. Önemli olan Atatürk gibi davranmaktır. Ha onu söylemişsiniz, ha bunu söylemişsiniz. Da mesele bir öz tartışması. Tabii elbette böyle. Düşünelim elbette. Atatürk ilkelerini savunuyor mu? Bunun mücadelesini veriyor mu? Evet, öz budur. Eğer bunu yapıyorsa hak, hakikaten bunu önemsemeyeceğim. Ama tam da bunu yapmayan, aksine bunun karşıtını yapan bir insandan bahsettiğimiz için zaten bu kadar tartışma konusu olmuyor mu? Bakın şunu, bunu öz meselesi diyenler, gündem saptırılıyor diyenler şunu yanıtını aramıyorlar değerli dostlar. Ya Canan Kaftancıoğlu Atatürk'e ne zaman sahip çıktı? Ders kitaplarına Atatürk kaldırılırken bunun mücadelesini yürüttü. Bakın iki bin on yedide müfredat değiştirildi ve ders kitaplarından Atatürk kaldırıldı, kimilerinde azaltıldı. Bunun mücadelesini veriyor mu? Biraz önce işte e, Sosyal Bilgiler dört ve beşinci sınıf ders kitabından bahsettim. Bakın elimdeki on ikinci sekizinci ve on ikinci sınıf ders kitapları, işte bir tanesi sekizinci sınıf ders kitabı elimde. Yine Din Kültürü Ahlak Bilgisi ders kitabı. Lütfen açın bakın şu ders kitabına. Baş, bir ilk sayfanın dışında Atatürk'le ilgili bir görsel kelime var mı? Kaldırıldı. Kaldırıldı. üç yıl önce vardı. Bunun mücadelesini yürütüyor mu? Hayır. Peki Demirtaş'ın tiyatrosuna gidiyor mu? Gitti değil mi? Destek olmak için. Oluyor. Kimdi Demirtaş?
H D P Öcalan'ın projesidir diyen, biz sırtımızı P K K'ya yaslıyoruz diyen bir terör örgütünün meclisteki temsilcisi değil mi? Değerli dostlar, bakın ona karşı hukuk, hukuk, hukukan, hukuken verilen e, kararların doğruluğunu yanlışlığını tartışmıyorum. Ama bu böyle değil mi? Bu bir, bu bir gerçek değil mi? Kimi sahipleniyor? Peki bunun dışında Savcı Selim Kiraz'ı şehit eden D H K P C'li militanların cenazesine gitmiyor mu Kaftancıoğlu? Gidiyor. Bunun dışında e, devlet katil değil, seri katil demedi mi? Hadi tartışma Mustafa Kemal meselesi. Mustafa Kemal'in askerleriyiz, milit sloganını militer buluyorum deyince itiraz etti mi bu dostlarımız? Etmediler. Neymiş? Mustafa Kemal'in yurttaşları diyecekmişiz. Bir, peki Mehmetçik insanlık dersi verdi diye verilen haberden utandım demedi mi Kaftancıoğlu? Bakın Mehmetçiği P K K ile savaşıyor. İnsanlık dersi ver, verildi şeklindeki ifadeden dolayı Mehmetçiği hedef tahtasına alıyor. Sakin, Sakine Cansız'a, P K K'lı Sakine Cansız'a sahip çıkmadı mı? M L K P T örgütünündeki Hasan Hoca komutan demedi mi? Dedi. Peki ben Kaftancıoğlu'nun hangi anlamda kullandığını bilemiyorum ya da o Kaftancıoğlu meselesine girmeden sadece ya fark etmez mesele öz meselesi diyenler niye Kaftancıoğlu'na bu soru sormuyor? Akıllarına mı gelmediklerim için? Hayır değerli dostlar. İşin içinde bir vicdansızlık var. Bu vicdansızlık da çıkara dayanıyor. Bu C H P'den, Atatürkçü kesimden e, yararlanmakla ilgili bir mesele. Bakın dinle aldatanlar olduğu gibi Atatürk'le de avutmaya ve aldatmaya çalışanlar var. Tam da bu. Çünkü bu kişiler çeşitli kitle örgütlerinde, derneklerde, sendikalarda, meslek kuruluşlarında ve C H P'den, başka partilerden, Atatürkçü başka partilerden milletvekili, belediye başkanı, belediye meclis üyesi olacak ya, ya da arkadaşı olacak, onun danışmanı olacak bir çıkar peşinde oldukları için sessizler. Yoksa her lafa yetişen, her lafa dair sözü olan, tarihçiye tarihçiliği bırakmayan, sosyoloğa sosyologluğu bırakmayan kişiler bunları pekala biliyorlar. Ama niye ona sormuyorlar? Hatta bakın bunu paylaşan kişi şöyle demiş. Benim lafımı aldı A K P'li bilmem ne il başkanı, şey A K P'ye yakın Eğitim Bir Sen'in il başkanı lafımı aldı, cımbızladı. Bunu yayınladı kendi sayfasında diyor ve sıkıysa diyor A K P'yi eleştirsin. Peki ben de onu soruyorum işte. Sen, siz niye Kaftancıoğlu'nu, bu gündemi yaratan Kaftancıoğlu'nu eleştirmiyorsunuz? İşte çıkar meselesi. Aynen oradaki zihniyet Nasıl A K P'den nemalanma derdi varsa burada da C H P'den ve diğer muhalif partilerden bir yararlanma, Atatürkçüleri avutma ve kandırma taktiği var değerli dostlar. Onun için bizi Atatürk'le ve aldatmaya ve avutmaya çalışanları iyi takip edelim. Nereli, neleri gündeme getirdiklerini, neleri gündeme getirmediklerini, sorduklarını, sormadıklarını bunları not etmemiz lazım. Yoksa sadece mesele öz meselesi ise evet katılıyoruz. Yoksa bir kere bunu kullandı, diğerini kullanmadı meselesi değil. Ama bunu kullanan kişi Atatürk'e sahip çıkıyor mu yoksa Atatürk ilkelerine ters davranışlar içerisinde mi? Bunu sorgulamadığımız vakit bunu diyenlerin kendileri sorgulanır hale geliyor ve samimiyetleri de ortadan kalmıyor. İşte bunları takip etmemiz gerekiyor değerli dostlar.